Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte video çekiyoruz ve ilk kere bilgisayardan video çekiyorum demek istedim ama ilk kere bilgisayardan oyun oynarken video çekiyorum. Kolay FIFA yirmi birden başlayalım hemen. Biliyorsunuz zaten Transfer Market'in şeyini, oyunu. Ben başlatıyorum. Lucas Hernandez mi, Riyad Mahrez mi? Mahrez daha yüksektir inşallah. Evet, daha yüksekmiş. Mahrez mi, Navas mı? Tabii ki de Mahrez'dir. Uuu, çok az farklı ama. Rating. Kimmiş o? He, Guedes. Guedes düşüktür bence ya inşallah. O seksen bir zaten. Şeyden yüksek olması imkansız gibi bir şey. Guedes seksen bir, bu kimmiş ya? Göremiyorum, yakından bakayım. La bu kim? Evet, David Silva. Hmm. David Silva'yı sevmem. Yani ben sevmem. Başkaları severse ne yapayım lan ben? Yani David Silva mı? Guedes mi? Hala bulamadım. Durun ya. Bakın. <laughs> Benim. Daha yeni yıkandım. Dur lan. Bir şeye bakacağım arkadaşlar, iki dakikalık. Bakayım nasılmış. Yok yok, gözükmüyor. Tamam, ben böyle elimde tutayım arkadaşlar. Lan ayarlayıcı bir şey de bulamadık ya. Neyse, David Silva daha yüksek gibi geliyor ama birisi Valencia, birisi Sociedad. Lan David Silva daha daha yüksek diyorum David Silva. seksen altı işte bu. Mahrez'den bile daha yüksekmiş. Havertz, Havertz daha yüksek olması imkansız. Mahrez de aynıymış lan Havertz. Bu kim? Katrain mı? He, Henrik, Henrik. Tabi bana göre düşük gibi geldi. Henrik. Uuu, çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Eden Hazard daha yüksektir herhalde yani. Eden Hazard daha yüksek değilse bir şey bilmiyorum burada ben. Yani yüksek tabii ki de. Donnarumma daha düşüktür inşallah. seksen beş çıktı ama yine daha düşük. Güzel. Ya Sommer tabii ki de daha düşük ya. Lan! Oğlum Magla beşteki adam nasıl Donnarumma'dan daha yüksek oluyor? elli bin aldım. Menüye gidelim.
Dünyanın en değerli oyuncuları. Süle mi Manolas mı? Bence bir yüz otuz yedi milyon. Lan Manolas daha yüksektir ya. Şaka şaka, bilmiyorum ama öylesine salladım ya. Manolas'ın ben neden işaretledim gerizekalı gibi. Süle Bayern Münih'ten, Manolas Napoli'de ya. Malım herhalde ben. Sarna mı Puyol mu? Bence Puyol. Evet, Puyol. Lan o adam otuz milyon ya. Neymar mı Puyol mu? Bunu sormayın bana. Lan Neymar yüz seksen milyon kazanıyor. Oha. Cisse mi Neymar mı? Neymar'dır. Lan Cisse <laughs> Neymar'ın altıya bölümü. Kole mi Cisse mi? Kole. yirmi bir milyon, oh. Azıcık farklı. Karraner mi Kole mi? Kole. Huh. Kötü gitmiyoruz yine. Silva mı Garanger mi? Silva diyorum. Evet, Silva. Oha Silva. Sen ne ara o kadar kazanıyormuşsun Silva kardeşim ya. Alonso mu Silva mı? Silva elli milyon, Alonso elli beş milyon vardır. Lan otuz beş milyon. Yenildi. on bin lira. Fena sayılmaz yani. Ben on bin lira. Lan kötü ya on bin lira, ben beğenmem. Aha Premier Lig. Foden mi Anguissa mı? Bak gerçekten Anguissa daha yüksek çıkarsa şuradan yani giderim. Gitmedim. Şaka mı Anguissa mı? Büyük ihtimal şakadır. Lan ama az farklanmış. Şaka daha yüksektir herhalde. Iheanacho'dan. Watkins mi Nacho mu? Ben kısaca ona Kelechi diyeyim. Kelechi mi Watkins mi? Kelechi diyorum lan. Lan Watkins ne ara otuz milyonsun sen kardeşim ya. yüz euro. Euro on lira mıydı lan? Euro on lira olsaydı ben şu an bin liralık adamım. bin liralık adam mı olur lan Premier Lig'de? bin. La Liga'da. La Liga'da Emetrio mu Coutinho mu? Herhalde yani buradan Emetri, Emeterio çıkarsa ben futbolla alakalı bir şey bilmiyorum. Coutinho çıktı tabii ki de. Yani elli milyona üç buçuk milyon. Carrasco daha düşüktür Coutinho'dan. Oha. İyiymiş.
Aido da daha düşüktür Carrasco'dan. üç mü dört mü falan gidiyoruz. Luis Suarez mi? Lan Luis Suarez mi? Suarez Barcelona değil mi? Neyse hadi. Allah Allah. Lan bir Lan Avila bundan daha yüksek olamaz herhalde ya. yedide yedi mi sekizde sekiz mi falan gidiyoruz herhalde. En kötü şeylerden Alex Remiro daha yüksektir lan. yirmi milyon çıktı oh. Çok kötü korkuyordum çünkü hiç bilmediğimler. Alena mı Remiro mu? Remiro'dur lan. İşte bu. Pedri mi Alena mı? Pedri'dir herhalde yani. Birisi Barcelona'da, birisi Getafe'de. Wague mi Pedri mi? Pedri'dir herhalde. Lan iyi gidiyoruz. Vallejo mu? Wague, Vallejo gibi geliyor içimden, evet. Lan Barcelona neden böyle çok kötü adam olmuş? Soria mı Vallejo mu? Bence bu sefer eleneceğim ama bilerek Soria diyeceğim. Oha Soria'mış. İçimden birisi gelmişti aslında. Şuşo mu Soria mı? Herhalde Şuşo'dur. Çünkü birisi futbolcu, birisi kaleci ya. Perez mi Şuşo mu? Şuşo'dur. Lan çok iyi gidiyorum şu an. Foyt mu Perez mi? Foyt'tur. Oha. Muhteşem gidiyorum. Hazard'tır. Çok iyi. Kaçta kaç oldu lan? İshak daha düşüktür. Çok güzel gidiyorum. Lan ben İspanya'ya gideyim oğlum büyüyünce futbolcu olursam. Junior daha yüksektir. Bu nasıl bir şeymiş ya? Ben artık eğlenmek istiyorum ama bir yandan da eğlenmek istemiyorum. Demek ki İspanya'dan futbolu çok iyi biliyorum. Artık eğlenebilir miyim hocam ya? Sıkıldım ya. Daha Süper Lig'e falan da geldim. Hala bitmedi ya. Üf. Yapıyorum yapıyorum. Eğlenmiyorum. Heh, eğlendim şükür. Kaç? Oha yirmi üç yapmışım.
Lan Ümidi Zbabomen'i bile geçtim be. Ama o Süper Lig yapmıştı ya o, değil mi? Ama ben La Liga'dayım. Liga. Bundesliga'da ben bence iyi değilim. E Neuer yüksektir ya bundan. Ne? <gasps> Yanlışlıkla daha yükseğe bastım ama elendik mi elendik. Yanlışlıkla daha yükseğe bastım ya Mavu'ya ya. Sans. Lan bak hep yükseğe basmaya <clears throat> alışmışım diyecektim. Ligue bire geldik hızlıca. <clears throat> Evet. Fofana mı Dia mı? Fofana diyorum. Doğru. Sanchez mi Dia mı? Sanchez. Sanchez çıktı. Otavia mı? Otavia daha düşüktür. Ekambi daha düşük diyorum. La abi ben Ekambi'yi falan nereden tanıyayım ki ya? Evet, son Süper Lig kaldı, sonra videoyu kapatacağım. Hodzic mi Ilgaz mı? Selim Ilgaz diyorum. Balkovic mi Selim Ilgaz mı? Süper Lig'i üç kere oynayacağım ya, ben Süper Lig'i seviyorum. Djokovic mi Balkovic mi? Djokovic diyorum. Püh.
Hadi oğlum.
Tamam anne, son iki kere daha oynayacağım. E, anne iki kere az ya. Aa, Gustavo nasıl Babel'den daha yüksek alıyor ya? Son bir kaldı anne. Hallak bunu. Yanlış bastım işte ya, neyse. Bayağı bir yanlış basmayla geçti videomuz. Neyse bugünlük bu kadar yeter. Zaten on bir dakika sürdü video, yeter artık yani. Bu kadar. Bay bay arkadaşlar, kanalıma abone olun. E zaten transfer transfer M, M A R K T yanına da oyun yazmanız yeter oluyor. En üstteki şeye tıklayın isterseniz, kanala abone olun, like atın. Zil, zil, bildirimleri de çalın. Neyse hadi bay bay, çok uzamasın. Bu arada arkadaşlar bu video daha yeni, yani ilk serimiz olduğu için bundan on beş. Anne tam kapanış yapayım. on kişi izleyince bir kere daha çekeceğim ama inşallah bugün izlemez. Bay bay.